Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Kizu Kenji modunu oynuyoruz. Cadılar Bayramı modunda yeni geldi. Ben onu alacağım şuradan. Hadi abi. Tak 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 tak. Al onu, al onu, al onu. Al onu, al onu, al onu. Hadi hadi hadi. Hadi.
No hay gloria.
Ölmeyeceğim. Gel abi. At. Güzel. Alacağız onu. Alacağız onu. Attım ultimi. Aksesuar da attım. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Doğru.
Pain and for glory.
Çok güzel aldık. Net aldık.
Fury.
Ultimi de atayım. Aldık. Yes be. Normal seviyeyi aldık. Normal seviyeyi aldık.
Showtime.
Şimdi zor modda oynayacağız. Oo.
Rare.
Ender. Kredi 100 kredi güzel.
Rare.
Hayır ya. 10 elmas güzel. Hadi bakalım. Tekrar başladık Kizu Kenji'ye. Zor moddayız. Öfkelenme süresi varmış bir de. Tamam, öfkelenmeden alalım o zaman. Nerede? Ha, burada. Gel abi.
The show must go on.
Hasar verme. Çok güzel. Ben sana ultimi attım. Çok şey yapıyor. Hadi bakalım.
The show must go on.
Hadi bakalım, böyle takalım. Öl abi. Ya öl abi. Saniyesini biraz Baba. Öfkelenme. Öfkelenince daha kötü oluyor yani. Fazla oluyor. Büyük ihtimal. Ben buradan seni alırım. Hadi. Daha çok canı var ama. Ben burada hasar yemiyorum. Tamam. Bir de onu ultimi attım mı? Aksesuar da attım. Hayır ya.
Sin dolor no hay gloria.
Allah. Vur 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 vur.
Vur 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 vur. Hadi. Of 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 of.
El campeón.
Al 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 al. Hayır. Tamam. Güzel. Al onu.
The show must go on.
Hayır. Tamam. Geçti. Güzel. Herkes vursa. O öfkelendi.
The show must go on.
Ora döndü. Allah. Öldük herhalde. Hadi. Az canı kaldı hadi.
Sin dolor no hay gloria.
Oğlum kaç. Biraz canımın dolması lazım. Hayır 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 hayır. Hayır abi. O zaman seni alalım.
Sin dolor no hay gloria.
Hayda. Ay senin kalkanın. Hayır. Hayır. Yemeyelim onu. Allah. 800 bin. Ay 855 bin canı kaldı. Yok 84. Hadi 68 bin. Kaç abi? Kaç? Hayır ya. Ölme. 60 bin, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53 bin, 52 bin, 54 binde kaldı. Ben de geleyim alırım. 49, 48, 47 bin.
El primo Miskin.
Allah. Yanına gitmem lazım. 47 bin hasar veriyor.
Sin dolor no hay gloria.
Kaç abi? Aç, at ultini de. Hadi çok az canı kaldı. 13. 7 7, 2 tane vursam ölüyor.
Sin dolor no hay gloria.
2 tane vursam ölüyor. Ay ay. Yes be. Oh be. Hadi bakalım. Zor olacak.
Rare.
Zor olacak. Bayağı zor olacak. Uzman.
Rare.
Grip açacağım az kaldı. Buradan VP oldu.
Another day, another dollar.
Açsam mı Griff ya? 385 kredi kalmış. Bekleriz ya. O zaman bir daha oynayayım. Ya uzak mesafe alsaydım keşke. Heh. Ne alsam?
Too pretty for pain.
Colt iyidir ya. Bir sürü şey var bende. 10.000 gümüş yoksa.
Ya bunları da ilerleyen zamanlarda alacağım. Hangisi en iyisi bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum. Neyse.
Watch out, here I come. Watch out, here I come.
Hadi bakalım. Başladık. Nerede? Şurada olması lazım. Ortada olmalı. At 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 at.
Bullet storm.
Hayır. Hayır.
Watch it.
Güzel. Değil. Hayır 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 hayır. Şuradan sıkayım.
Check out my guns.
Adam iyi. Allah.